Evet arkadaşlar, din felsefesinde kalmıştık. Din felsefesine başlayabiliriz. Şöyle ilk olarak arkadaşlar din ve din felsefesinin tanımından başlayalım. Din nedir arkadaşlar? Kutsallık barındıran inanç, değer ve ibadetler bütünüdür. Peki din felsefesi nedir? Dini akıl çerçevesinde ele alan arkadaşlar, burası önemli. Din felsefesi, dini akıl çerçevesinde ele alan felsefi disiplindir. Amacı ne peki arkadaşlar? Din felsefesinin yaşam hakkındaki hakikati arama çabasıdır. Şimdi şu iki soruya bir bakalım arkadaşlar. Bunlar nedir? Tanrı var mıdır? Varsa nitelikleri kanıtlanabilir mi? Bu sorular arkadaşlar dinin ilgilendiği sorular değildir. Nasıl değildir? Çünkü din zaten arkadaşlar bu sorgulara ihtiyacı yoktur. Zaten diyor ki Tanrı var mıdır sorusuna evet bence vardır diyor. İman, inanç nedir? Onun için zaten iman etmek işte Tanrı'ya e, şüphesiz bağlanmaktır. Zaten ben bunlar hakkında bir sorguda ya da bir açıklık hissetmiyorum diyor. Bu yüzden din bunlarla ilgilenmiyor. İşte bunlar arkadaşlar dine felsefeyle bakmanın sorularıdır diyebiliriz. Şimdi din arkadaşlar dedik ki bu sorulara kesin cevapları vardır. Din felsefesi ise arkadaşlar bu sorulara kesin cevapları yoktur. Arama çabasındadır. Şöyle, dini olguları araştırıp farklı bulgulara varmaya çalışır. Var mı yok mu? Yani bunu kendisi araştırıp bulmak istiyor arkadaşlar. Din felsefesi hiçbir dinin yanında ya da karşısında değildir arkadaşlar. Amacı din ve imana dair kavramların içeriğine sorgu yapmak, eleştirmektir. Yani ben hiçbir dinin yanında ya da karşısında değilim. Benim amacım eleştirmek, sorgulamak, hakikati bulma çabamdır diyor. Teolojiye bakalım. Teoloji nedir? Arkadaşlar teoloji daha ilahi bir terimdir. İşte Tanrı bilimidir diyebiliyoruz. Tanrı'nın varlığını, emir ve yasaklarını, inanç, ibadet sistemlerini inceliyor. Her dinin kendi teolojisi vardır arkadaşlar. Mesela işte Hristiyanlık dininin işte kendi e, ilahi emirleri, ilahiyatı vardır gibi düşünürsek. Teolojinin amacı nedir arkadaşlar? Dini ve imanı güçlü hale getirip yaymaktır. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Şöyle teoloji ve din felsefesi arasındaki farklara bir bakalım. Teoloji arkadaşlar belli bir dini ele alır. Dogmatiktir. Dogmatiklik nedir arkadaşlar? Eleştiri, sorgu yapılamaz. Eleştiri ve sorgu yapamazsın arkadaşlar. Dogmatiktir, değiştiremezsin. Belli bir inanca dayanır. Peki din felsefesi nedir? Bütün dinleri alıyor, sorgulayıcıdır, eleştireldir.
Ve en önemli özelliği arkadaşlar akla dayalıdır. Şimdi din felsefesinin temel kavramlarına bakalım arkadaşlar. Şöyle, Tanrı nedir arkadaşlar? Her şeyin yaratıcısı olan zaman ve mekandan bağımsız varlıktır. Tevhid nedir? Yaratıcının varlığı ve birliğine inanmaktır. Varlığı ve birliği. İman nedir? Yaratıcıya şartsız olarak inanıp bağlanma, kuşkuya yer bırakmamaktır arkadaşlar. Kutsal nedir? Dini açıdan değerli olandır. Mucize nedir? Akılla açıklanamayan doğaüstü olaydır. Fıtrat nedir? Hani deriz ya arkadaşlar, hepimizin bir fıtratı vardır ve değişmez. Evet, doğuştan getirdiğimiz, çevresel faktörlerden etkilenmeyen ve Tanrı ile bağ kurmaya elverişli olan kabiliyetlerimize biz fıtrat diyoruz. Şimdi Tanrı'nın varlığına dair arkadaşlar bazı felsefi düşünceler var. Asıl önemli kısım arkadaşlar buralardır. Soru gelirse büyük ihtimalle buralardan gelebilir. Şöyle burayla başlayalım arkadaşlar. Tanrı'nın varlığına dair felsefi düşünceler diyelim. Peki ne zaman içerisinde geçiyor? Milattan önce altıncı yüzyıl ve milattan sonra ikinci yüzyıl arasında geçiyor. Yani daha çok Hristiyan felsefesi dönemine denk gelir arkadaşlar. Filozofların üzerinde uğraştığı problemlerden biri de Tanrı'nın varlığına dair insan zihninin oluşturduğu problemlerdir. Burada arkadaşlar üç farklı yaklaşımdan söz edebiliyoruz. Nedir bunlar? Tanrı'nın varlığını kabul edip kanıtlamaya çalışanlar var ilk olarak. Bunlarda neyi göreceğiz? Teizmi göreceğiz, monoteizmi göreceğiz, politeizmi göreceğiz, deizmi göreceğiz, panteizmi ve son olarak panenteizmi göreceğiz arkadaşlar. İkinci olarak Tanrı'nın varlığını reddedip e, bunu kanıtlamaya çalışanlar var. Burada kimi göreceğiz arkadaşlar? Tabii ki ateistleri göreceğiz. İkinci de ve burada göreceğimiz ateistler arkadaşlar daha çok Nietzsche ve Sartre üzerinden ilerleyeceğiz. Üçüncü olarak Tanrı'nın var olup olmadığının bilinemeyeceğini savunanlar var. Yani diyor ki ne Tanrı vardır ne de yoktur diyemem diyor. Bunlar da agnostiklerdir arkadaşlar. Şimdi e, Tanrı'nın varlığını kabul edenlerden başlayalım arkadaşlar. Büyük A'yla teizm demişiz. Teizm nedir? İlahi şeylere veya Tanrı'ya inanmaktır. Ben Tanrı'ya inanıyorum diyor arkadaşlar. Teizme göre evrenin koruyucusu ve yaratıcısı Tanrı'dır. Tanrı ezeli ve ebedidir. Yani doğmadı ve ölmeyecektir. Vardı ve daima var olacaktır. Yani öncesi sonrasız. Tanrı evreni yarattıktan sonra din ve peygamberler gönderdi. Tanrı'nın yarattığı ve gönderdiği her şeye inanıyorum. Çünkü ben Tanrı'ya inanıyorum diyor. Teist düşünürler Tanrı'nın varlığını akla dayalı bazı kanıtlar ileri sürerek ispatlamaya çalışıyorlar. Burası önemli arkadaşlar. Tanrı'nın varlığını ispatlamaya çalışıyorlar. Bunlara bir göz atalım.
Şöyle arkadaşlar, Tanrı'nın varlığına dair öne sürülen kanıtlarda ilk olarak ontolojik kanıtla başlıyoruz. Yani mükemmel varlık delili diyoruz. Nedir mükemmel varlık delili arkadaşlar? Tanrı'dan bahsediyor. Ee, o yüzden mükemmel terimini kullanıyor arkadaşlar. Tanrı'nın varlığını Tanrı kavramından yola çıkarak ispatlamaya çalışan anlayıştır. İlk kez bu kanıtı ortaya atan kişi Hristiyan felsefesi düşünürlerinden Anselmus'tur arkadaşlar. Bunu bilelim. Bu kanıtlama yolu daha yetkini düşünülemeyen ve tasarlanamayan anlamıyla Tanrı'nın insan zihninde bulunmasını, Tanrı'nın var olduğuna dair kanıt olduğunu belirtir arkadaşlar. Diyor ki daha yetkinini düşünemezsin Tanrı'dan, daha iyisini, daha tasarlanamayan olanını düşünemezsin diyor ve bu fikir benim zihnimde vardır diyor. O halde Tanrı mükemmel bir varlık ise mükemmelliği gereği zorunlu olarak var olması gerekir diyor. Mesela şuradan aklınızda daha fazla kalır, önemlidir. Kimden bahsetmiştik? Bilgi felsefesinde de özellikle Descartes arkadaşlar. Neydi? Ona göre insan yetkin olmayan varlıktı. İnsan yetkin olmayan varlıktı. Fakat diyor yetkin olmayan insanda yetkin bir varlık düşüncesi var diyor. İnsan kendi kendine yetkin olmayan düşünceyi koyamaz diyor. Özür dilerim. İnsan kendi kendine yetkin bir varlık düşüncesini koyamaz diyor. Çünkü insan yetkin bir varlık değildir. Demek ki insana bu düşünceyi yetkin bir varlık verdi. Şimdi şöyle arkadaşlar adım adım anlatalım. Diyor ki ben, yani insandan bahsediyor, yetkin bir varlık değilim. Fakat benim zihnimde yetkin olan bir şeyin fikri var diyor. Bu yetkin olan nedir? Tanrı'dır arkadaşlar. Zihnimde yetkin bir varlık düşüncesi var. Yani Tanrı. Fakat diyor ben kendi kendine e, bu yetkin varlık düşüncesini koyamam diyor. Peki diyor benim zihnime bu yetkin varlık düşüncesini koyabilen kimdir diyor. Yetkin olmayan bir şey yetkin olan bir düşünceyi zihnime koyamaz. O halde diyor yetkin bir düşünceyi ancak yetkin olan bir şey benim zihnime koyabilir diyor. Bu da kimdir arkadaşlar? Tanrı'dır. Tanrı yetkindir ve benim zihnime de yetkin olan kendi düşüncesini koymuştur. O halde diyor Descartes, Tanrı vardır. İkinci kanıta geçersek arkadaşlar, ikincisi de kozmolojik kanıt. Bir diğer ismiyle ilk neden kanıtı diyoruz arkadaşlar. İlk neden ve nedensellik. Nedensellikten kastı neydi arkadaşlar? İşte bir şeyin e, önce bir nedeni vardır, daha sonra da sonucu vardır diyor. Hiçbir şey nedensiz olarak meydana gelmez. Her şeyin bir nedeni vardır. Her bir neden başka bir nedenin sonucudur. Şurası önemli arkadaşlar.
Yani var olan her şey kendisinden önce gelen bir şey neden oldu diyor. Peki bu nedenlere bakarak ilk nedene kadar ineriz ve Tanrı'yı buluruz. Tanrı var olma nedeni bulunamayan tek temel varlıktır. Şöyle ki arkadaşlar, işte ben nasıl oldum? Anne ve babamdan. İşte anne ve babam nasıl oldu? Onun anne ve babasından. Böyle böyle diyor. İlk, ilk nedene gidersin diyor ve en son bulacağın arkadaşlar Tanrı olur diyor. Her şeyin ilk nedeni olarak Tanrı'yı bulursun diyor. Hiçbir şey nedensiz değildir. Bu sebeple Tanrı vardır. Evet. Üçüncü olarak arkadaşlar düzen ve amaç kanıtından bahsedelim. Burada da şöyle bir yargı var. Diyor ki evrenin her yeri en ince ayrıntısına kadar düzenlenmiş şekildedir. Evrendeki bu düzen belli bir amaca hizmet etmektedir ve evrende yaşamın sürmesini sağlamaktadır diyor. Ne düzen ne de amaç kendi kendine ortaya çıkamaz. Şu kısım önemlidir. Altını çizebiliriz. O halde diyor, evrene düzen ve amaç veren bir gücün veya bilincin varlığın olması gerekiyor diyor. Bu varlık da diyor arkadaşlar Tanrı'dır. Nasıl ki? Diyor ki etrafına bir bak diyor. Her şey belli bir düzene ve amaca göre yaratılmış diyor. E sen bunu nasıl yapabilirsin ki diyor. İşte mevsimler devam ediyor, saatler ilerliyor, işte yağmur yağıyor, güneş açıyor. Her şeyde bir düzen ve amaç var diyor. Ama diyor bu düzen ve amacın da bir nedeni olmalıdır diyor. Bunu ancak mükemmel olan, yetkin olan bir varlık verebilir. O da Tanrı'dır. Bu sebeple Tanrı vardır diyor. Ve son olarak arkadaşlar ahlak kanıtına bakalım. Ahlak kanıtı da bize der ki Tanrı olmasaydı her şey mübah olurdu. Mübah ne demek arkadaşlar? Dini açıdan yapılmasında bir sakınca görülmeyen, her şey anlamında onaylanmış bir kavramdır. Diyor ki iyi ve kötünün anlam ifade edebilmesi için bunların karşılıklarının olması gerekiyor. Bu karşılıkları uygulayacak bir güce ihtiyaç var. Bu da Tanrı. Şimdi Tanrı olmasaydı diyor, iyi ve kötünün ne anlamı kalırdı ki diyor. İyi ve kötünün anlamı kalmayacağına göre diyor, e, bir, bir düzen olmalı diyor. Bir kanıt var diyor ve bu da Tanrı'dır diyor. Şimdi arkadaşlar, e, Tanrı vardır diyenlerde ilk teizmi görmüştük. İkinci olarak arkadaşlar deizme geçebiliriz.